Arkadaşlar merhaba. Bugün kedi dili nasıl yapılır onu göstereceğim. İlerleyen günlerde de tiramisu tarifini çekerim zaten. üç yumurta beyazını ve sarısını ayırıyoruz. Bundan sonra daha farklı videolar gelecek. Milyon tane mercimek çorbası tarifi var. Yani tekrar çekmeye gerek yok diye düşünüyorum. İlk başta hafif köpük olana kadar çırpıyoruz. Sonra şekeri ekleyeceğiz. Şekeri üçe bölüp ekleyeceğiz. En düşük seviyeyle çırpacağız burada. Çırpma işlemi bitti artık. Ne olursa olsun, ne yaparsanız yapın, unu mutlaka eleyin. Çırpmıyoruz, karıştırıyoruz sadece. Bu şekilde bir hamur elde ediyoruz. Hafif koyu. Biraz koyu.
Sıkma torbasını malzemeyi koymadan önce mutlaka delin. Yağlı kağıdın altına, dört bir ucuna daha doğrusu, margarin veya tereyağı sürün. Kıpırdamaz, kaymaz. Parmaktan biraz büyük sıkıyoruz. Pudra şekeri gezdiriyoruz. yüz yetmiş derecede on iki dakika pişiriyoruz. Dakika önemli burada. Geçirmeyin veya önce almayın. Tam on iki dakika olacak. Çıkardım şimdi fırından. Gayet güzel oldu. Dura dura biraz sertleşir. İlk çıktığında biraz yumuşak olur.
Dediğim gibi tiramisu tarifini de ilerleyen günlerde veririm. Yine bunlardan yaparım tiramisu'yu. Hem görmüş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada daha önceden yapıp saklayabilirsiniz. Üstünü kapadıktan sonra hiçbir şey olmaz. Üstünü mutlaka kapayın.